Deniz Demir T R T'de bir programda Cumhuriyet Bayramı ile alakalı program yapılırken kalktı orada dedi ki bizi ümmet kavramından çıkarıp da birey yapan Mustafa Kemal Paşa'ya falan millette Allah sen ne diyorsun lan? Hakikaten şimdi ondan sonra da şunu söyledim. Herkes işte bu kadını görevden almak lazım şu bu falan bir sürü zavazingo döndü. Yine her zaman olduğu gibi ülke bir anda ikiye bölündü. Bir bu T R T spikerine giydiren taraf, bir de bu T R T spikeri Deniz Demir'i savunan taraf. Böyle bir çatışmaya girildi ve ben de orada şunu söyledim. Dedim ki ya bu Deniz Hanım'ı tanırım ben. Çünkü şuradan tanıyorum onu. Daha önceki programlarında hani böyle samimi bir şekilde bu memleketi seven bir kızımız, bir hanımefendi. Eğer böyle bir cümle kurduysa T R T'nin promptör, yani promptör yayın yönetmeninin kontrolüdür. Ama siz o promptörden çıkar da cep telefonunuzdan bir şey okumaya başlarsanız T R T size müdahale eder. Çünkü kurumsal olarak bunu yasaklamış. T R T diyor ki benim programlarımda sunucularım, spikerlerim konuk değilse, konuk kendi kafasından yorum yapabilir. Ama benim kadrom belirlenmiş olan çizgiler doğrultusunda hareket edecek. Yayın akışını bozmayacak. Deniz Demir hanımefendi de o yayın akışından çıktı. Çıkınca T R T'de ona ki yani biz şey zannettik, T R T onu görevden aldı, istifa ettirdi falan. Böyle bir muhabbet. Ben orada dedim ki ya bak bu kızın suçu yok. Burada suçlu olan T R T'nin bu spikeri değil. Tamam suçlu bu kadın. Her şeyi söyledik ona. T R T'den görevden de alındı. Ne olacak? Yarın başka birisi gelecek, yine aynı şey olacak. Üç tanesi normal olacak, dördüncü de patlayacak. Burada ana problem zihniyet problemi var. Bu ülkenin şu anda otuzlu, kırklı, ellili yaşlarında olan insanlar ilkokuldan itibaren bu cümlelerle okutuldular. Bu cümlelerle büyütüldüler. Bizi padişaha kul olmaktan, köle olmaktan, köpek olmaktan kurtaran cumhuriyet, işte laiklik geldi, bu işte sapık hocalardan kurtulduk, işte çarşafı çıkardık, özgürlüğümüzü elimize aldık, yoksa tutsaktık. Bunlarla bir nesil okullarda eğitildi ve şimdi o okullardan geçenler de o okullarda öğrendiklerini normal zannediyorlar. Bu Deniz Demir hanımefendi ümmet kavramının ne olduğunu bilmiyor ki. Hak, yani gerçek anlamda ümmetin ne demek olduğunu bilse o kadının kafasına silah dayasan o cümleyi kurmaz. Ümmet ne demek ya? Bize İmam Hatip'te unutmuyorum bir hocamız anlatmıştı onu. Peygamber Efendimiz'e Yaradan soruyor. İste benden, dile benden ne dilersen. O ne diyor? Ümmeti, ümmeti. Ümmetini istiyor. Ya Rabbi benim ümmetimi bana ver. Allah Resulü'nün ümmetinin ne demek olduğunu o Deniz Demir bir bilse ama bilmiyor onu. Niye? Çünkü bu ülkedeki eğitim sistemi ümmetin kötü bir şey olduğunu, ümmetin Araplarla alakalı bir şey olduğunu öğretti ona. Onun için bizim asıl mücadele etmemiz gereken bu ülkenin ders kitaplarında saçma sapan birilerinin kendi fantazilerini tarih diye, felsefe diye, kaide diye önümüze koymalarından kaynaklanıyor. Biz o eğitim sistemindeki bu çürükleri ortadan kaldırmadığımız müddetçe önümüzdeki süreçte biz bu Deniz Demir hanımefendi gibi bir sürü insan göreceğiz. Ben onu söyledim ya, dedim ki bak bunun suçu yok. Hatta birçok kişi bana döndü dedi ki ya sen var ya Sen bu Cengiz şey gene Cengiz Demir diyorum. Cengiz abi aklıma gel. Sen diyor bu Deniz Demir hanımefendi aklamanın derdindesin. Ben tanımıyorum ki kendisini. Birebir bir tanışıklığım yok. Eşi Metehan Demir'miş, eşiyle de tanışıklığım yok benim. Herhangi bir diyaloğum da yok. Başka bir şey söylemeye gayret ediyorum ben. Sosyal medyada şöyle bir haber düştü. T R T tarafından açılan sınavda otuz altı bin kişi arasında ikinci olarak torpilsiz emeğimle çalışmaya başladım. Bir okuyayım size tweet'i de. on sekiz yıldır da onun onurla, gururla mesai verdiğim T R T kurumundan ilişkim kesilmiştir. Destek veren herkese teşekkürler. Ayrılıklar da sevdaya dahildir. Şimdi sen bu videoyu normal bir vatandaş olarak görsen, tweet'i görsen, Mesut ne dersin buna? Ha, burada bir haksızlık var. Baksana ya. otuz altı bin kişinin içerisinde. Sezer Hanım öyle değil mi? otuz altı bin kişinin içerisinde ikinci olmuş bir kadını söylediği bir cümleden dolayı sen eğer onu görevden alıyorsan, değil mi? Bu tweet öyle. Hatta dün akşam bana birçok kişi dedi ki ya Abdurrahman Uzun, sen canlı yayında hani bu kızın bir kabahati yok, onu yetiştiren bir sistem var. Asıl problemli olan o sistem, bizim o sisteme zoom yapmamız lazım diyorsun ama bak bu kadın böyle tweetler atıyor. Ne oldu? Dedi bana. Ulan ben de bakıyorum hakikaten bir kurcaladık arkadaşlarla beraber, baktık ki bu hesap fake hesap arkadaşlar. Fake hesap. Şimdi bunu anlatacağım size. Bir fake hesap olduğunu nereden görüyoruz? İnsanlara bir anlatalım onu. Deniz Demir hanımefendinin kendi sayfası burası. Twitter'da, ha?
Instagram hesabından yalanlamış.
Instagram'dan yayınlıyor bunu. Diyor ki Twitter'da adıma açılan bu hesapla kesinlikle ilişkim yoktur. Hakkında hukuki işlem başlatacağım kişilerden birisidir diyor. Şimdi bir baktık ya bu, bu hesap hani öyle dün mün ortaya çıkan bir hesap değil. Bu hesap bir başkasının hesabı. Bir başka amaç var bunda. Bir troll hesap, kimliksiz bir hesap şey. Bir bakalım dedik kimindir. Bir kurcaladık. Göster bir tane. Arkadaşlar bu hesap değişik kişiler adına ara ara isimlerini, tweetlerini değiştiriyor ve oradan bir şeyler yayınlıyor. Algı için hani beşinci kol e, faaliyeti yapan mühendislik, algı mühendisliği yapmaya çalışan bir hesap. Aynı hesap, bak şunu ha ikisini bir arada getir, evet. Aynı hesap Ocak ayında Oya Başar üzerinden Diyanet'in bu haftaki Cuma hutbesinde yirmi dokuz Ekim'e ve Atatürk'e yer verilmemiş, şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Hutbesini konusu kul hakkı olabilir. Oya Başar adına. Ulan bir bakıyorsun ulan Oya Başar. E bir sonrakine bakıyorsun aynı hesap bu sefer bir resim ve isim değişikliği yapmış. Tamam mı? Deniz Demir. İkisini de aynı tweetleri yan yana koydum ki bir önceki Oya Başar adıyla yayınladığı tweet aynı şekilde isim değişikliğinden sonraki halini de aldım. İkisini de göstereyim size dedim. Bu hesap bir troll hesap. Böyle bu milleti birbirine sokmaya çalışıyorlar. Bu arada şuraya tamam, bu tamam. Yeni bir şeyi daha söyleyeceğim size bu olayla alakalı da. Dün akşam sosyal medyada dolaşırken bir tane arkadaşım, hatta arkadaşım demeyeyim, herkes biliyordur onu. Oğuzhan Uğur Bir tweet'i aldı, paylaştı. Tweet'te ne yazıyordu biliyor musun? Tweet'te diyor ki bugün diyor bir öğretmen yazıyor bunu. Bugün diyor derste bir tane çocuk devamlı ağlıyordu. Suratı üzgündü. İşte birkaç kere sokuldum ona ama anlayamadım niye ağladığını. Daha sonradan arkadaşlarıyla beraber biraz kurcaladık, zorladık çocuğu. Meğer çocuk iki gündür yemek yemiyormuş. Açlıktan dolayı ağlamaya başladı. Ve maalesef arkadaşlar böyle olayların sayısı her geçen gün artıyor. Bir öğretmen olarak sizinle paylaşmak istedim. Oğuzhan Uğur hemen aldı onu, attı oraya. Ben özelden yazdım ona. Bu arada şunu da söyleyeyim. Oğuzhan Uğur'la alakalı irtibatlarım, her şeyimi kendisinde haberi vardır. Ben özelden şeylerinden çok özel olmayan, genel olan konuları da konuşuyorum. Oğuzhan Uğur'a dedim ki Oğuzhan bak bunlar fake hesap. Eğer şu hanımefendinin ismini cismini öğren, o okulunu öğren. Eğer gerçekten bu ülkede bir öğrenci aç olduğu için, iki gündür yemek yemediği için derste ağlıyorsa ben bu olayı alıp Cumhurbaşkanına kadar çıkacağım. O okulun müdürünü, eğer ilçe ise kaymakamı, eğer ilse valisi, bunların görevden alınması için gece gündüz bütün platformlardan canlı yayınlar yapacağım dedim. Bu öğretmenin ismini, okulunu ve o öğrencinin ismini bana ulaştırırsanız. Oğuzhan biraz sonra cevap verdi bana. Dedi ki vallahi dedi ben hiç o gözle bakmadım, troll hesap mıymış dedi. Onu da çıkardım. Evet, troll hesap. Anladınız mı? Bu ülkede birileri bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama troll olmayan hesaplar var. Troll olmayan hesaplardan bir tanesini göstereyim size. Göster bakayım. Sedef Kabaş. Bunlar özgürlükçü, Atatürkçü, bunlar modern, bunlar bu ülkenin sahibi, bunlar şu, bunlar bu. Sedef Kabaş, T R T yönetimi Deniz Demir'i bu milli ve yerli mesajından neden rahatsız olmuş? Gerekçe ne? Biz bir ümmet değil milletiz. Biz kul değil bireyiz. Bak bak bak. Kul değil bireyiz. Bizler hurafelerin değil bilimin yolunda ilerleriz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de tek dünya liderimiz biliriz. Deniz Demir'e destek. Sedef Kabaş. Şimdi hani şu farkı göstermek istiyorum size. Deniz Demir'in canlı yayında söylediği bizi ümmet kavramından çıkarıp da birey yapan Mustafa Kemal Paşa söylemi tamamen sistemin ona ezberlettiği ve ne anlama geldiğini bilmeden söylediği cümledir. Ama Sedef Kabaş'ın biz kul değil bireyiz kelimesi tamamen bilinçli olarak söylenmiş bir cümledir. İkisinin arasındaki farkı görün diye bunu sizle paylaşıyorum. Bu kadın kulluğun ne demek olduğunu ve bireyin ne demek olduğunu biliyor. Bu kadın ümmet kavramının ne demek olduğunu ve karşılığında onun millet kavramıyla değiştirilmesi gerektiğini ve bunun sebebini kendisi biliyor. Ve hurafeler dediği olay, sen bakmayın öyle dindeki hurafe, çaput bağlamaktan falan bahsetmiyor. Gazi Mustafa Kemal'in de Nutuk'ta geçtiği o Arap'ın uydurduğu hurafeler sözü var ya, onu adı gibi biliyor Sedef Kabaş. İşte biz bu ülkede bu Sedef Kabaş gibilerin zihniyetiyle mücadele ediyoruz.
Derdimiz Sedef Kabaş değil. Bu kim ya? Bunun gibi elli tane bundan önce geldi. Bundan sonra da elli tane daha, elli bin tane daha gelir. Önemli değil. Biz burada bir zihniyetle mücadele ediyoruz. Biz kuluz. Ve şu dünyadaki hiçbir paye, hiçbir makam, hiçbir tirk bizim kulluğumuzun üstünde değildir. Filanca millettenim, filanca toplumdanım, filanca şehirdenim, filanca bayrağın altındayım. Problem yok. Kuluz biz, kul. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki yeryüzündeki bütün insanları ve cinleri yalnız ve yalnız bana kulluk etsinler diye yarattım diyor. Sen kulluk etmeyebilirsin. Bu senin problemin Sedef Hanım. Biz kimsenin inancını, yaşamını onu sorgulamıyoruz. Ama biz kul değiliz, ümmetiz. Biz kuluz. Elhamdülillah. Kuluz biz. Allah'ın kuluyuz. Yeryüzündeki bütün canlılar hepsi Allah'ın kuludur. Bazıları o kulluğu yerine getirir, bazıları o kulluk vazifelerini yerine getiremez. Ama biz kul değiliz, biz bireyiz cümlesi burada bile isteye kullanılmış ve Allah'ın bize emrettiği bu coğrafyanın da amenna ve saddakna deyip de kabul ettiği değerlere bir savaştır bu. Bunlarla alakalı mesela aynı şekilde hani biz kul değil bireyiz. Bak kul, bireyiz. Birey ne demek Sezen Hanım? Hani şey yok, erkek yok, kadın yok, o yok, bu yok. Birey, özgür, birey, cinsiyetsiz. Şimdi bunu nereden söylüyorum? Sedef Kabaş'ın önceki tweetlerine, paylaşımlarına bir bak. yirmi dört saat propagandası yapan, onu bunu, L P G pardon düzelttim onu. Adını dediğimiz anda YouTube hemen kırmızı alarmlar çalıyor. İşte biz bu ülkede Abdurrahman neyin mücadelesini veriyorsun? İşte bu kadın gibilerin zihniyetleriyle mücadele ediyorum ben. Yoksa ben Sedef Hanım'ı da tanımam. Orada Ahmet, ben bir tane mahkemeye çıktım. Hakim dedi bana ki işte Özgür Özel'le alakalı bir dava etmiş beni. Dedim ki hakim bey ben Özgür Özel'i tanımam, etmem, bilmem. Ne yer, ne içer, ailesi kimdir, nedir, ne değil hiçbir şeyini bilmem. Ben Özgür Özel'in ortaya koyduğu lafları, söylemleri, ben onlarla mücadele ediyorum. Bir saldırım varsa benim onun sözleri nedir, fikirleri nedir? Benim kendisiyle aleni bir şekilde itibarsızlaştırmak, şahsi işte küfretme. Öyle bir derdim yok benim. Ben tanımam onu. Tanımam etmem bilmem. Ben ortaya koyulan fikirle mücadele ediyorum. İşte size bu hani hem önümüzdeki süreçte birileri yine o laiklik, cumhuriyetçilik, Atatürkçülük o kazanı kaynatmak istiyor. Çünkü orası orası verimli toprak. Oradan güzel beslenecekler. Hazır bu T R T mevzusunu da ortaya koydular. Arkadaşlara sordum bir kurcalayın diye. Şu anda hanımefendi T R T'de çalışmaya da devam ediyor. Sadece ekrandaki o haber sunum işi vardı. Onu aldılar geriye. Niye? E, T R T'nin koyduğu kaidelerin dışına çıktın. Anladınız mevzuyu. Ama birileri bunun üzerinden tekrar duyar kasmanın derdinde. Fake hesaplarla bu milleti bölmeye çalışıyorlar. Ondan sonra da bize dönecekler. Tekrar bize hani cumhuriyetçilikten, Atatürkçülükten, oculuktan, buculuktan bahsedecekler.
Kuluz biz, kul. Ve sevgililer sevgilisi on sekiz bin alemin yüzü suyu hürmetine, on sekiz bin alem onun yüzü suyu hürmetine yaratıldı. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz öyle bir sevgilinin, öyle bir peygamberin ümmetiyiz. Göğsümüzü gere gere bu tirtimizi, bu makamımızı da dile getiriyoruz. Ve ne olursa olsun, hangi ülkede, hangi devlette, hangi zorlukta, hangi konforda, nerede olursak olalım biz kuluz. Ve duamızda Ya Rabbi senin rızanı kazanan, senin sevdiğin kullarından eyle bizi. O kul olma yolundaki gayretlerimizi kolaylaştır. Duamız da bu. Aldın mı Sedef Kabaş?